Hepinize merhaba harcolar, ben harco. Bugün sizlerle beraber SCP oyununa devam ediyoruz.
We're detonating the Alpha warheads in T-minus 90 seconds.
Kim başlattı la bu nükleeri?
All personnel are advised to board the nearest helicopter or enter the nearest flash shelter immediately.
Neyse ki çıkış kapısını buldum. Oğlum keşke kanka ben bunu oyunun yapımcılarıyla konuşsam da bana YTW verirler mi lan?
What the
Ya oğlum ilk defa MTF oldum. Lazer silahlarını aldım. Maç bitti.
Ya kanka adam kapıdan içeri girdi.
Nasıl yani?
Bildiğin no clip'le içeri girdi adam kapıdan. Nükenin oradaydım. Nükenin kapısını içeri girmişti. Adam içeri girdi Nüke'den. Sonra beni vurdu, öldüm. 70 yırtım vardı zaten.
SCP miydi?
Değil, MTF'ydi.
Yok, SCP miydi? Sen.
Değil. Evet SP. Hayır, Serpent Hunt'tım.
Ya oğlum. Ya Serpent Hunt olmasaydın.
Yılanın eliydim. Kanka zaten SCP olsam da 130 health'ım vardı SCP'yken. Her türlü ölüyordum.
Dikkatlice birine saldırıp bir yere geçebilirdin mesela.
Anladın?
Taktik taktik. Mesela canın ona düştü mü?
Öyle mi kanka ya? Aynen. Bu arada ben klasta olarak kaçacağım biliyor musun?
Kanka klas D olur. Kanka klas D olarak kaçtığında Juggernaut oluyorsun.
Direkt. Tamam işte zaten o olacağım.
Eline L86 diye bir taramalı veriyor. Kanka bana kaçınca bana silah verebiliyor musun?
Bilmiyorum. Sen ne oldun ki?
Klas değil. Kaçmaya çalışıyor. Seviye oğlum. Ya anca da şu bir seviye kartımı bulacağım ben. Bunu yükseltmesi zor. Anlayın beni. Ben de insanım.
Ki?
Benim de canım var. Oğlum beni şu anda bir tane pistolüm varsa şunların ağzına vereceğim de silah. Silahım yok. Heh, bir de polisi ver heh. Polis imdat da versin heh. Oğlum üstte ne oluyor la?
Kanka savaşıyorlar var ya orada öyle bir.
Kanka sen nesin? Ha?
Ben?
Klas değil misin şu anda? Oğlum şuradan bir tane silah alamıyorum mu ya? Aa, seviye 2 giriş kartı sonunda.
Evet. Şey.
Milkshake. Bu arada arkadaşlar size küfür etmedim. İsmi Milkshake.
Kanka bu arada ben şey diyeceğim.
Yani sonra ne?
Ben Juggernaut olmaya gidiyorum şu an.
Nasıl oğlum? Nasıl kaçtın lan?
Evet, B'den kaçıyorum kanka şu an. Juggernaut olacağım.
Tam da oğlum 2 dakikada nasıl kaçıyorsun? Kaçmak için seviye 4 kart lazım.
Evet.
Tam da seviye 4'ü ne ara yaptın? Onun için 914 gerekli. 914 olmadığı sürece yapamazsın onu. O kartı.
Hı hı. Juggernaut'un amacı ne bu arada?
Kanka Juggernaut olduğunda dediğimse şöyle. Hala kaos isyanısın. Yani kaos isyanında bir farklı Juggernaut oluyorsun. Adam seviye 4 kart bırakmış. Şimdi oğlum benim direkt şeyi bulup silah basma almam lazım. Ardından vakıftan kaçacağım. Kanka ben her türlü şeyle kaçtım, bir klaslı olarak kaçamadım. Düşün kanka, Scientist olarak bile kaçtım. Şimdi seviye 3 şey nerede? Uğraş dur. Have containment'e hiç girmeyelim. Girme girme girme. Ben security guard olmasın o.
Son anda.
Açamaz. Ya kanka bana yardım edebilir misin? Adam silahla ya hayır açamazsın.
Ne oldu kanka, geleyim mi?
Gel bir şekilde gel. Adam AK.
Tamam geliyorum.
Adam silah çek. Ya abi okudumun canını ağlayacağım ya.
Kanka bu arada senden iki kat bu oyundayım. Ha, geliyordum.
Of. Lan oğlum.
Her şeyden kaçtık kanka. Adamdan kaçtım. Kral SCP-035'in önüne düştüm.
Bu o zaman ben kaçıyorum bu.
05 35. Canı kaç söyleyeyim sana.
5.
500. Kanka bu arada 0.35'i kesersen ona dönüşebiliyorsun.
Aa.
Onun maskesini alıp kendini 0.35 yapabilirsin.
MTF geldi sıçtık. Ya bana 5 level kart lazım bana.
Kaç sen?
4 level var.
Ya. Şaşı. Oğlum ağlayacağım lan. Az önce. Lan niye hayır oğlum? Direkt niye sıkarsın adamlara? Bırak lan, klası kendi başına kaçıyor. İlk defa klasta olarak kaçacağım, ona bile izin vermediler.
Ben istiyorsan mesela kaçırayım.
Kaç öldüm bile. Adamı kanka atlattım, SCP-035'in önüne düştüm. Böyle de şanssızlık olmaz. Kanka sen neredesin?
He. Ne bileyim bir yerlere gidiyorum mu?
Kanka Lightning Containment'e yardım eder misin ya? Beraber şu 0.35'i kesek. Kanka nükleeri aktif ediyor.
Ciddi misin? Kaçayım mı?
Yok, aktif ediyorum derken başlatmıyorum. Sadece nükleerin butonuna basıyorum. Enable yapıyorum. Artık nükleer 0 O5 bulunduğu zaman patlatılabilir durumda.
He.
Kanka şu anda önüme bir tane Class ve başka biri çıksın, cidden ağlarım. Şu anda kanka ben Lightning Containment'ı arıyorum. Sen neredesin? Ben bayağı kapılardan geçiyorum.
Gel.
We're detonating the Alpha warheads in T-minus 90 seconds.
Kanka kaç. Abi ben
All personnel are
Kaçamam.
çıkışı nereden bulacağım?
advised to board the nearest helicopter or enter the nearest blast
İşte ben de nereden bulacağım?
Kanka durduruyorum nükleer, yapacak bir şey yok.
shelter immediately.
Durdurma.
Durduracağım.
Sırf kendi için nükleer mi?
Tekrar başlatılabilecek ama.
SCP'ler kaçarsa ne yap?
Durdurup geri aktif edeceğim nükleeri. Az önce nükleer yerini buldum. Şimdi nerede bu nükleer yeri? SCP mi yaz orada?
Abi neredesin? Abi 90, 80, 50 saniye falan kaldı. Eğer ölürsem cidden çıkacağım, yeter. Başka oyun çekerim.
Aa arkandayım.
Buldum.
Ne bakıyorsun oğlum?
Kapatmamız lazım.
Ne bakıyorsun?
Patlıyor kanka. Patlıyor kanka. Kanka 10. Deaktif etmemiz lazım hızlı. Oh. Başlatma kanka, dur ya. Kanka sana bir bakayım. Oğlum.
Allah kanka ayıyım ben oğlum.
Biri geliyor.
Bir gelmiyor.
Kanka biri geliyor.
Bizi gelmiyor. Geliyor SCP geldi ananı sikeyim.
Yok.
O da kanka görünmez SCP. Kasana vurmayı bekliyor.
Oğlum vuramazsın, dur bakalım. Kanka 5 yap. Kanka kapıyı niye kapattın?
Kanka yukarı mı çıktınız siz?
Kapıyı kapattın. Sıfatıma kapıyı kapattın.
Aynen. Ha?
Kanka videoyu durduruyorum, yeter ya.
Nükleer baslatacağım geri.
Başlatma, bırak.
Baslattım.
We're detonating the Alpha warheads in T-minus 90 seconds.
Kanka kapıya girdiler bile.
All personnel are advised to board the nearest helicopter or enter the nearest blast shelter immediately.
Kaçtılar tesisten. Kanka 0.35 tesisten kaçmasına hiç gerek yok.
Niye?
Çünkü kanka o bir maskesi var ya, istediği zaman silah kullanabiliyor.
Evet.
İşte o yüzden kaçması.
Ya nerede bu anası ya?
Ya kaçın. İşte girişi bulmak zor. Aa kanka nükleer durdurabilir misin? Biz geliyoruz. Askerler geliyor.
Deneyeyim.
Durdurma butonuna basman gerek, biz geliyoruz. MTF falan gelecek.
Kanka denerim ya.
Bir daha kapatabiliyorsun ama sonra bir daha kapatamıyorsun. Kanka geldik. Çatışma başladı.
Nerede olduğunu biliyorum ama.
Oğlum ne yapıyorsun? Abi hepsi orada duruyor ya. Ya sizin gibi benim gibi deme ya. Tamam kanka durdur, ardından patladı.
Durduramıyorum artık.
Ya kanka adamlar oyuna başladı, mal mal duruyorlar ya. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Ya bu ne amına koyayım?
Adamlar şey gibi duruyor ya. Tövbe tövbe. Sadece bir tane kaos yaşıyor. Metafa yaşıyor.
O da ölecek.
Kanka oyuna geldik. Adamlar mal mal duruyor. Hiçbir şey yapmıyorlar. Böyle duruyorlar. Hayır, niye durursun? Şimdi kötü konuşacağım. E kanka bunda hani SCP vardı? SCP'de. Oğlum adam cesetlere saklanmış. Cesette mi adam? Vay çakal. Çıkışta bekliyor. Adam tam çıkışta. Aa kanka çıkışa saklanırsa hiçbir zaman kaçamazlar.
Yo kaçarlar oğlum, adamda silah var.
Yok orada bekleseydi biz gene gelebilirdik.
Hayır silahı var, silahı. Silahla var ya, vurabiliyor adam. Vurur her türlü onu. Öldü o da beklese bile. Silahla öldürdüler.
Kanka yeter bu kadar bu videodan o zaman. Hepinize güle güle arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğendiniz. Bay bay de kanka. Kanka.
Bay bay.
Ha tamam, hadi bay bay.